Her yıl olduğu gibi bu yıl da ihtiyaç sahibi vatandaşlara kurban eti bağışını sağlayabilmek için Kurban Bayramı boyunca 4 gün süreyle hem müdürlüğümüze bağlı aşevinden hem de gıda bankamızdan hayırsever vatandaşlardan bağış etleri topladık. Bunları usulüne uygun şekilde depoladık, sakladık. Aşevinde bunları yaklaşık 2-2,5 kiloluk parçalara ayırdık. Kurban Bayramı boyunca bunları dondurduk. İlk iş günümüzde de buradan bizden düzenli şekilde faydalanan ihtiyaç sahiplerine bu etlerin dağıtımını şu anda gerçekleştiriyoruz. Kurban Bayramı boyunca 4 gün süreyle et aldık, et bağışı aldık. Toplamda yaklaşık 1,5 tona yakın bir et bağışı aldık. Buradan ihtiyaç sahiplerine dağıtıp onların da hanelerine bir fayda sağlamalarını hedefliyoruz.
Gülümseİzmit, gülümse.